Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda random sayı üretme göstereceğiz. Bilgisayarın otomatik olarak bir sayı üretmesini, bizim istediğimiz aralıktaki sayıyı üretmesini sağlayacak olan uygulamamız gelecek şimdi. Şimdi ilk etapta random diye bir modülümüz var. Bu modülü benim açtığım işte rastgele.py modülünün içerisine atmam gerekiyor. Yani Python'un kendi içinde random diye bir modül var. Ben bu modülü benim şu anki açmış olduğum şu uygulama modülünün içine eklemem gerekiyor. Bunu da import diye bir ekleme işlemi var. Import dedikten sonra boşluk bırakıyoruz. Biz buraya eklemek istediğimiz modülü yazıyoruz. Bizim ekleyeceğimiz modül random modülü. Bunu yaptıktan sonra şu an bizim rastgele.py uygulamasının içerisinde artık random modülü bulunmakta. Daha sonra biz bunu bir değişkenin içerisine atmak için şu şekilde yapacağız. Sayı diye bir değişken belirliyorum. Sayı diye bir değişken belirliyorum. Bunun içerisine random nokta randint diyerek bir sayı atmak istediğim, yani şu random randint ile bir sayı oluşturuyor. Oluşturmuş olduğum bu sayıyı da sayı değişkenin içerisine atıyorum. Bakın şimdi burada yazarken şu şekilde önce baştan göstereyim. Randint dedikten sonra bakın şu sağ tarafta bu fonksiyonun nasıl kullanıldığını gösteriyor aslında. İçerisine iki tane tam sayı ekleyeceğimizi gösteriyor. Yani bunun kullanım şeklinde randint dedikten sonra başlangıç sayısını diyelim 1 ile 100 arasında bir sayı oluştursun istiyorum rastgele. Oluşturmuş olduğu bu sayıyı da sayı değişkenin içerisine atıyor. Bakın bunu ekranda görüntüle diyelim. Print sayı dediğimde programı çalıştırıyorum. Bakın 83 oluşturdu. Ben programı tekrar çalıştırdığımda 79 oluşturmuş oldu. Yani o an ben programı her çalıştırdığımda bu 1 ile 100 arasında rastgele bir sayı belirliyor. Tekrar çalıştıralım. Bakın sürekli her çalıştırdığımda farklı farklı sayılar 1'den 100'e kadar rastgele sayılar oluşturmamı sağlıyor. Buradaki aralığı değiştirirsem eğer mesela 90 ile 100 arasında olsun dedik. Tekrar çalıştıralım. Önce şuraları bir temizleyelim. Tekrar çalıştırdığımızda bakın 90 ile 100 arası demiştik. 90 sayısını verdi. 91, 100. Bu şekilde rastgele sayılar veriyor. O an program çalıştığında hangi sayıların olmasını, rastgele hangi sayıyı belirlemişse onu bize veriyor. Şimdi biz bundan uygulamalarımızı nasıl yapabiliriz? Mesela diyelim tutulan sayıyı bulmayla ilgili bir uygulamamız olabilir ilk etapta. Bunları daha sonra bizim kendi uygulamalarımıza da entegre edebiliriz. Mesela şu an rastgele bir sayı belirleyecek. Ben bunu ekranda görüntülemek yerine bunu bulmak istiyorum diyelim. Kullanıcıdan bir değer alacağım. Bul diye bir değişken ismi istedim. Int input Bu bizim kullanıcıdan veri almamızı sağlıyordu. Parantez içerisinde de tutulan sayıyı giriniz dedik. Bilgisayarın rastgele oluşturduğu sayıyı bulmaya çalışacağız kısacası. Şimdi bir tane koşullu yürütme kullanalım. Gerçi şöyle yapalım. 3 tane hakkımız olsun. Hak diye bir değişken tanımladım. 3 dedim. Daha sonra bunu 3 defa tekrar tekrar sorgulamak için bir döngünün içinde kullanacağım. While true dediğimde, while döngüsü sonsuz bir döngüydü. While true dediğimizde sonsuz bir döngü oluşmuş oldu. Döngünün her turunda, hatta şu veri almayı şu şekilde yapalım. Kullanıcıdan veri almayı döngünün içerisinde, döngünün her turunda kullanıcıdan bir sayı alacağım. Daha sonra almış olduğum bu sayı koşullu yürütmelerle denetleniyor. Eğer, if eğer demekti. Eğer bul eşit eşittir sayı ise, yani bilgisayarın verdiği sayıyla bizim girmiş olduğumuz sayı birbirine eşitse içeriye girsin, ekranda tebrikler yazsın. Tebrikler, sayıyı buldunuz. Buldunuz desin. Eğer değilse, else, şart sağlanmamışsa tekrar yukarıya çıkmasını istiyoruz. Şöyle ekrana öncelikle yanlış, yanlış tahmin yazacak. Daha sonra bunun içerisine girmediği için buraya girecek. Buna girdikten sonra da yukarıya tekrar çıkacak. Ve bizim diyoruz ki hak, 3 tane de hakkımız olsun demiştik. Öncelikle bakın, bulduktan sonra biz programımızı bitirmek istiyoruz bu arada. Programımız bittikten sonra akışa devam etmesin yani. Bittikten sonra biz bu break ifadesini yazmazsak döngüyü bitirmeyecekti ve sonsuz bir döngü elde etmiş olacaktı. Yani sen sayıyı bulsan da tebrikler sayıyı buldunuz yazacak ve tekrardan giriş yapacaktı bize. Sayı girin, sayı girin, sayı girin şeklinde. Ama böyle olmasını istemiyoruz biz. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi biz bu hak ifadesini bunun içerisine girdiyse eğer, şu bunun içerisine giriyorsa zaten birincide de, ikincide de, üçüncüde de kaçta olursa olsun bunun içerisine giriyorsa program bitmesi gerekiyor. Bizim işimiz bunun içerisine girmediyse else'in içerisine girdiği zamanlarda. Yanlış tahmin dedi. Geliyorum. Ekranda kaç tane hak kaldıysa, şimdi buraya birinci geldiğinde hak değişkeninin içinden bir tanesi çıkmış olması gerekiyor. Ekranda hakkınız kaldı yazacak. Mesela ilk ifadede yanlış girdiyse eğer, eşitlik sağlamadıysa buraya gelecek, yanlış tahmin, işte diyelim 3'tü, 1 eksiltecek, 2 hakkınız kaldı diyecek. Daha sonra koşul, buraya da bir tane koşul yürütme ekliyorum. Diyorum ki eğer hak eşit eşittir 0 ise, yani girilecek hak sayısı bitmişse Ekranda game over yazsın ve program bitsin. Yine burada da bitireceğiz. Break. Ama buraya bunu bitirebilmesi için hakkın sıfıra düşmesi gerekecek. Yani burada ilk girdi 3'tü, 2'ye düştü. Bir sonrakinde 1'e düşecek. Bir sonrakinde sıfıra düştüğü an bunu ekranda sıfır hakkınız kaldı diyecek ve altında game over'ın içerisine girmiş olacak. Çalıştıralım. Bir sayı giriniz diyor. 20 girdik. Yanlış tahmin 2 hakkınız kaldı dedi. 50 dedik. Yanlış tahmin 2 hakkınız kaldı. Fakat şurada bir düzeltme yapmamız gerekiyor. Burada bakın her normalde çıktığında yanlış giriş yaptığında biz bunu print'in içerisinde kalan hakkını print'in içerisinde azalttığımız için artık bir defaya mahsus burada 2'ye düşürüyor. Daha sonra yukarıya tekrar çıktığında 3 olduğu için ekranda onu göstermiyor. Bizim yapmamız gereken şey önce yukarıda şu şekilde hak eksi eşittir 1 diyerek hakkı normal yerde, yani bizim ekranda görüntüle kısmında biz bir işlem yaparsak bu bir sonraki döngüde devre dışı kalmış olacak. Ama şu şekilde yaptığımızda artık tamamen program içerisinde uygulanmış olacak. Bakın tekrardan çalıştıralım programımızı. Hatta önce şunu kapatıp tekrar açalım. Burada bir sayı giriyoruz. 20. Yanlış tahmin 2 hakkınız kaldı dedi. 10 girdik. Yanlış tahmin 1 hakkınız kaldı. Deminkinde sürekli 2 hakkınız kaldı demişti. 40 giriyoruz. Yanlış tahmin 0 hakkınız kaldı. Game over dedi ve programı bitirdi. Bu şekilde bir uygulamamız var. Bunu tabi istersek tahmin etmeye biraz daha yakın işlemler yapabilmemiz için hani yukarıya aşağıya bir sonraki tahminde aşağıya yukarıya şeklinde ifadeleri de bulunabiliriz. Şu kısımda geldiğimizde şu hak eşit eşittir 0 ifadesinin alternatifi olarak da, yani eğer 0 değilse else dedik, içeriye giriyoruz. Tahmin edilen sayıya hak küçük, pardon hak demişim. Bul küçüktür sayı ise, yani bizim tahmin ettiğimiz sayı normalde bunun içerisindeydi. Sayı da bilgisayarın belirlediği randomdu. Eğer benim girmiş olduğum değer normal sayımızdan düşükse ekranda yukarı bir tahminde bulunmalısın.
şeklinde bir ifademiz olabilir. Bunun tersinde de aşağı diyecek. Eğer bu eşitse zaten program bitmiş olacaktı. Eğer değilse ekranda şu şekilde aşağı bir tahmin, aşağıya doğru aşağıya bir tahmin yapmalısın dememiz yeterli olacak. Deneyelim programımızı da, fazla uzatmayalım. Sayıyı giriyorum. 20 girdim. Bakın yanlış tahmin, 2 hakkınız kaldı. Yukarı bir tahminde bulunmalısın dedi. Normalde 20 girmiştim. 50 giriyorum. Yanlış tahmin, bir hakkınız kaldı. Yukarı doğru bir tahminde bulunmalısın dedi. Hala bulamadık. 70 dediğimde de yanlış tahmin dedi. 0 hakkımız kaldığı için bitti. Tabi biz burada hak ifadesini arttırarak biraz daha fazla işlemler yapabilmesine 5 hak verebiliriz. Çünkü 90 ile 100 arasında sayı girmemiz gerekiyor zaten bizim. Biz 0 ile 1 ile 100 arasındaymış gibi düşünmüştük. Bakıyoruz. 90 dedik. Yanlış tahmin, yukarı bir tahmin girmelisin dedi. 95 diyorum. Tebrikler, sayıyı buldunuz dedi ve programı bitirdi bakın. Tekrardan yeni bir hak, yeni bir tahminde bulunmamıza gerek kalmamış oldu. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. İyi çalışmalar.